Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change.
Şimdi Kürkçühan'a gidip işte boncuk falan bakacağız. Ondan sonra orada böyle bir çaycı var. Belki bir çay içeriz. Ablam da yengem. <laughs> Şimdi Şarkan'a doğru yürüyoruz. Ee, Şarkan'da dediğim gibi böyle boncuklar, işte ıvır zıvır şeyler falan var. Orada gerçekten e, işte çanta malzemelerinden boncuklara her şeyi orada görebilirsiniz, bulabilirsiniz. Şimdi zaten girişinde göstereceğim. Burası Eminönü'nün bence gizli keşfedilmeyen yeri. Ve burada her şey aşırı ucuz. Gerçekten her şey aşırı aşırı ucuz. Mesela boncuklar sıraları böyle beş lira, yedi buçuk lira. Mesela burada havlular var. Bakın size göstereyim. Böyle mesela büyükler. Sonra havlular var. Bunlar otuz liraymış mesela. Şunlar mesela altmışmış. Bence çok uygun ve modeller ve şeyler de aşırı seçenekli. Arkadaşlar Eslem şu an ben çok gezemiyorum ya. Aa, tatlı duruyor.
Bence de yani. Bir de şey şimdi şeyleri düşününce çok güzel.
Birleşince güzel olur o. Evet. Yalnız renkleri çok güzel.
Çok güzel değil mi renkleri, tonları?
Evet.
Ben de çok beğendim. Bu mesela bunu pişman oldum şu an.
Bak şu ikisini. <laughs>
<laughs> Şöyle bir şey aldım. Bu, bunun da rengi hoşuma gitti.
Bak bu da güzelmiş. Şimdi çıktık Kürkçühan'dan aşağıya doğru iniyoruz. Birkaç böyle örtü, masa örtüsü işte falan onlara bakınacağız. Ondan sonra da herhalde böyle bir yere yemek yemeye otururuz. Yemek konusunda da buraya şimdi listeleyeceğim. Hani neyi nerede nasıl yemelisiniz diye, ki kaldı ki ben Eminönü hakkında çok detaylı bir seri yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten burayla olan bağım çok yüksek. Ee, çok iyi biliyorum yani. O yüzden e, ama genel kendimce böyle birkaç tavsiye vereceğim. E, hadi gelin şimdi böyle bir bakalım ne yapacağız. Yemek mi yiyeceğiz yoksa dolanacak mıyız falan bakalım. E, Sirkeci'ye geçmeye karar verdik. Yani o tarafa doğru böyle bir yürüyorum. Daha bakalım nasıl olacak. Güzel böyle hem çekim yapmak hem de oturmak için falan güzel bir yer. Eminönü'nden böyle kendinizi kaptırıp düz gittiğiniz zaman orada zaten şeyi görürsünüz. E, Sirkeci'yi falan.
Oraya gidip oturacağız şimdi. Ekip bu arkadaşlar. Yani. Eğer liste yapacak olursam Eminönü'nde yemek listesi. Bir <laughs> Bir kavurmacı gazo.
Pilavcı. Tavuk.
Yalnız kavurmacı gazoda e, öğlen ikiye kadar kavurma ve pilav çıkıyor. Ondan sonra bitiyor ve yok. İkinci Eslem'in dediği tavuk pilavcı. Tavuk pilavcı da nasıl tarif edebiliriz orayı?
Bayağı.
Yani oradan geçersek gösteririm. Orada bir tavuk pilavcı çok lezzetlidir. Üçüncüsü yine aynı tavuk pilavcının orada odun ateşinde bir sürü tavukların piştiği böyle kanat, but, gö- göğüs her şey odun ateşinde piştiği bir şey o. Sirkeci'de şimdi gideceğimiz bir yine bir hanın içerisinde odun ateşinde döner. Bayağı güzel.
Aa, onu yiyebiliriz. Sirkeci'de değil miyiz şu an?
Evet, şimdi Sirkeci'ye gidiyoruz.
Tamam işte orada yiyelim.
Sonra yine aynı hanın içerisinde köfteci ve pideci. Hepsini zaten göstereceğim şimdi, oraya doğru gidiyoruz.
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain.
İşte tırnaklarımı yaptırdım. Sizce nasıl olmuş tırnaklarım? Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaptım. Ama bunları hemen çıkarttırmak istiyorum. Yani çok zor. Bunlarla bir iş yapmak falan çok zor. Ama tabii çok güzel hissettiriyor. Nazlı abla, Eminönü turumuzu beğendin mi? Nasıl?
Vallahi seninle gezmek güzeldi.
<laughs> Ama işte vaktimiz kısıtlı.
<laughs> Bilmeyen biri için. Aynen. Ama güzel geçti bugün. Ben sevdim yani, değişik bir gün oldu.
<laughs> Evet, bence de değişik bir gün oldu. Hiç daha böyle önce çıkmamıştık böyle kız kıza. Şimdi bakın Eslem kendine İskender söyledi.
Yani
Biz döner söyledik.
ben senin öğretmene de sormuştum mesela.
Tamam tamam. Bu arada döner on üzerinden on. Döneri gerçekten çok güzel.
Başlıyor boyamaya.
<laughs> Nazlı abla sen beğendin.
Ben de beğendim.
Baya lezzetli.
Evet, lezzetli.
Önerilir. Ben çay içiyoruz artık. Ahsen böyle yerlere girmeyi hiç sevmiyor. O yüzden Ahsen'le bir yere gitmek biraz zor. Bir de hani böyle çıkartıp çekiyorsunuz falan. Neyse olsun. Yine de iyi bir yol arkadaşıdır kendileri. Değil mi Eslem?
Hmm, aynen.
Ne? Şimdi buradan Mısır Çarşısı'ndan çıkınca şu Mehmet Efendi karşılıyor size.
Mehmet Efendi'yi salın.
Fakat evet, bu Mehmet Efendi'nin kahvecisini ben sevmiyorum. Şimdi ben sizi başka bir yere götüreceğim. Yine Mehmet Efendi'nin sokağından girin. İşte Burası. Buradan gelip Türk kahvelerinizi alabilirsiniz. Bana göre e, Nuri Toplar'ın kahvesi Mehmet Efendi'ye göre çok çok daha lezzetli ve böyle daha yumuşak içimde. Şimdi gittiğimiz bu yolda böyle bir sürü şeker, işte kalıpları, e, ıvır zıvırlar, kına şeyleri falan var. Zaten burası Eminönü'nün en popüler sokaklarından bazıları. Mesela gördüğünüz gibi kına malzemeleri var. İşte böyle şey ara ara burada şeyciler çok olur. Künefeciler, bilmem neciler falan. Şimdi artık buradaki bütün işleri bitirdik. Ondan sonra şimdi otoparka doğru çıkıyoruz, gidiyoruz.
Sabah kaçta çıkman lazım? Trafikte oluyor mu?
Ya bence mesela sabah dokuzda çıksan onda buradasın.
Aynen.
üçte de çıkacaksın. beş saat bence ideal. Biz buraya on bir buçukta geldik. E, hadi arabayı park et gideyim diyene kadar on iki.
on iki oldu.
Anladın mı? O yüzden bize biraz az geldi yani. Bu arada bunu yani e, ben bu YouTube kanalını açmaya karar verdiğim zaman dedim ki acaba yapabilir miyim? İşte hani böyle insanların içerisinde kamerayla dolaşıyorsun falan. Arkadaşlar bana mısınız demedi. Hiç. Şimdi artık otoparka doğru gidiyoruz.
Yani
Bu arada Eminönü'nde otopark çok çok ciddi bir sorun. Söyleyeyim yani.
Yedek, yedek şeyi falan filan. Bayağı iyi.
Eminönü'nden çıktık ve arabaya binip doğru eve gidiyoruz. Umuyorum çektiklerim e, güzel çekmişimdir. Hani vlogun en kötü tarafı bu.
Hmm.
Çünkü hareket et-, ettiğin için yürürken
Böyle şey olmuyor mu çok böyle hmm, kamera falan?
salla, yani tabii ki de sallanıyor ama hani bu kameralarda o, bunlar zaten vlog kamerası diye geçiyor. Bu mikrofon işte engelleyici, ekranının yanda olması falan fistan.
He. Hı hı.
Hani bunlar o yüzden daha stabilize edilmiş, o modu falan da açık ama tabii ki ona rağmen illaki bir sallanma olacak. Çünkü yürüyorsun ve yürürken çekiyorsun. Ondan sonra hani bunun en kötü tarafı edit kısmına oturduğunda diyorsun ki ya ben hani o, çünkü bunu çekerken dikkat etmiyorsun, yürüyorsun, bir yandan bir şey yapmaya çalışıyorsun.
Evet.
İşte hani boğazın gözüküyor mesela.
İlginç bir şey. Şu dönem çok var. Mesela bizim jenerasyon sanırım çok takip edemiyor ama.
Evet, eve geldik. Eminönü'ne her gittiğimde benim inanılmaz böyle bir eve yorgun geliyorum. Çünkü Gerçekten Eminönü'ndeki böyle o kalabalık, o insan seli, o ürünler falan çok kafamı döndürüyor. O yüzden şimdi bir böyle bir buçuk, bir buçuk saatim falan var. Şimdi üstümü değiştirip ablamlara gideceğiz. O yüzden vlogu burada sonlandırıyorum. Benimle, daha doğrusu kız kıza bir Eminönü, bir kahve içmesi böyleydi. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir ve gerçekten size faydalı bir içerik olmuştur. O yüzden izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ki gelecek videolardan da haberiniz olsun. Hepinizi çok çok öpüyorum.
Hey, I got